Hatırlarsanız geçen dersimizde demiştim, Allah peygamberin dilinde müşriklere diyor ki: اَفَغَيْرَ اللّٰهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذ۪ي أَنْزَلَ اِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا. Allah bu kadar tafsilatlı bir kitap indirmesine rağmen Allah'ın dışında bir hakem mi edineyim? Allah'ın dışında bir yönetici, hüküm koyucu mu edineyim diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müşriklerin hani gel Allah'ın dışında bir yönetici kabul edelim, İster bizi kabul et, ister gel seni başımıza koyalım, ister ortak bir şura yapalım benzeri tekliflerine Allah Azze ve Celle'nin cevabı genel olarak toptan bu olmuş oluyor. Kitabı mufassal, yani bütün hükümleri tane tane indirmesine rağmen ben Allah'ın dışında bir yönetici mi edineyim diye. Bundan sonra kardeşler Allah Azze ve Celle müşriklerin bazı sıfatlarını sayıyor. Bunlardan bir tanesi nedir? Allah Azze ve Celle onlara diyor ki size ne oluyor? Allah'ın adının anıldığı etlerden yemiyorsunuz. Allah'ın adının anılmış olduğu etlerden yiyin diyor Allah Azze ve Celle. Sonra diyor ki Allah, onlar onlara rızık olarak vermiş olduğumuz ekinden ve hayvanlardan payladılar. Bu Allah'ın payıdır dediler. Bu da ortaklarımızın payıdır dediler. Allah'a ait olan ortaklarına ulaşmaz. Fakat ortaklarına ait olan ara sıra Allah Azze ve Celle'ye ulaşır. Yani arada böyle bir karışıklık olabilir. Sonra diyor onlar bizim onlara binek olarak indirmiş olduğumuz hayvanları kısımlara ayırdılar. Bu sırtına binmek haramdır dediler. Bu kadınların bunu yemesi haramdır dediler. Bu erkeklerin bunu yemesi haramdır dediler diyor Allah Azze ve Celle. Bunların hepsini anlattıktan sonra yani Allah şunu anlatmak istiyor. Müşrikler Allah'tan hiçbir delil olmaksızın bunu yapabilirsin, bunu yapamazsın diyorlar. Kendi kafalarına göre helaller belirliyorlar, kendi kafalarına göre haramlar belirliyorlar. Mesela diyor ki Rabbimiz kardeşler, o müşriklerin birçoğuna çocuklarını öldürmelerini ortakları süslü gösterdi. Yani Allah'ın dışında ibadet etmiş oldukları ilahlar veyahut da işte o yöneticiler, Mekke'nin yöneticileri onlara çocuklarını öldürmeyi süslü gösterdi. O günkü müşrikler çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Bugünkü müşrikler de çocuklarını diri diri annelerinin karnında, yani gün yüzü bile göstermiyorlar. Hani eski müşrikler insaflıydılar. Çocuk hayata geliyordu, dünyayı görüyordu, nefes alıyordu vesaire. Ondan sonra çocuğu götürüp toprağın dibine gömüyorlardı. Bunlar Allah'ın ruh üflemiş olduğu bir çocuğa güneş yüzü dahi göstermiyorlar. Annesinin karnında ceninken onu parçalıyorlar. Bunu onlara süslü gösteren kim? Bunu onlara süslü gösteren onların ortaklarıdır. Allah Azze ve Celle sayıyor o günkü müşriklerin özelliklerini, sonra peygamberimize hitap ediyor. Aleyhissalatü vesselama diyor ki: "Kul helumme şuhadâekumul lezîne yeşhedûne ennallâhe harrame hâzâ." Çağırın bakalım ortaklarınızı. Çağırın bakalım şahitlerinizi de şahitlik etsinler. Allah sizin bu haram dediklerinize haram demiş midir yoksa haram dememiş midir diye. Bir çağırın bakalım.
فَاِنْ شَهِدُوا فَلَا تَشْهَدْ مَعَهُمْ. Şayet kalkar da şahitlik yaparlarsa hani müşrikler yüzsüzdürler. Yani gelirler bir de utanmadan derler evet Allah da bunları haram kıldı. Velev ki ey Muhammed böyle bir durumla karşılaşırsan فَاِنْ شَهِدُوا فَلَا تَشْهَدْ مَعَهُمْ. Sen onlarla beraber şahitlik etme. Allah'ın haram demediği veya Allah'ın haram demiş olduğu bir şeye helal veya haram deme diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam'a. Sonra Peygamberimize diyor ki وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ يُكَذِّبُونَ بِآيَاتِنَا. Bizim ayetlerimizi yalanlayanların hevalarına tabi olma. وَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Onlar ahirete de iman etmezler. وَهُمْ بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ. Ve onlar Rablerine de bazı şeyleri denk tutarlar. Rablerine bazı şeyleri ortak koşarlar diye. Şimdi farkındaysanız kardeşler burada yani bu En'am suresinde anlatılmış olan yerde adamlar aslında Allah'ın ayetlerini inkar etmemişler. Yani birinci özellikleri ne bu adamların? Allah'ın ayetlerini inkar edenlerin hevalarına uyma diyor Allah azze ve celle. Oysa bu adamlar biz Allah'ın ayetlerini inkar ediyoruz. Allah'ın ayetleri yasaktır. Bu adamların ağzından böyle bir şey çıkmamış. Fakat Allah'ın kanunları konusunda Allah'ın haram demediğine haram diyenler, Allah'ın helal dediği, haram dediğine helal, helal dediğine haram diyenler, Allah azze ve celle bunları kendi ayetlerini yalanlamış olaraktan kabul ediyor. Yani ister onlar yalanlamış olsunlar, ister yalanlamamış olsunlar.